Hazır mısın? Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Endercraft'ın yeni bölümüne karşınızdayız. Yanımda Wizard X bilmem ne bilmem var. Yani din, Dinçeli var. Dinçeli. Dinçeli var. Dinçeli var. Burada fırını koydum arkadaşlar bu arada. Burada bir sürü eşyamız var her zamanki gibi. Gel şimdi oğlum. Sana bir bal kabağı alayım ben. Bak. Kur şunu. Kafana giy şimdi Ender. Kafana giy kafana. Gel. Ee, sıkıştım ben burada. Heh. Gel gel. Çık çık. Bak kaçıyor, bak bak kaçıyor bak. Bana bak. Kaçtı. Evet. Merhaba Enderman kardeş. Bu bölümde ne yapsak ne yapsak? Enderman farmı yapalım. Enderman keseceğiz. Bunu çıkartabiliriz yani. Balkabağını çıkar çünkü Enderman'lerle kapışacağız zaten. Hadi. Çıkar balkabağını, yere bak. Give it S D O D A D A. Vereceğim vereceğim vurma da. Give it S Diamond. O kadar o komutları yazmak senin bildiğin kadar kolay değil canım. Sword. Al. Hadi dalıyoruz, hazır mısın? Ben dal. Hı. Hı. Hı hı hı. Nerede bu Enderman? Ender amca. Bittik mi? Bittik bittik. Enderman. Allah, kim vuruyor Enderman? Tüm Endermanlar <laughs> bana saldırıyor.
Ne haber canım? Dur bak, yere bakarak gidiyorum, vurma. Endermanlar beni öldürdüğü için bir şey yapamazlar. Allah! Ev nerede? Ev nerede? Ev nerede? Ev nerede? Ev, ev, ev. Ay, ödüm koptu ya. Açayım mı? E, açayım dur. Açtım. Hadi dalıyoruz Ender. Kapa kapıyı. Kapıyı kapa. Yalnız Endermanler camın içinden göremez. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölüm bir şeyler yapamadık. İkinci bölümde daha fazla şey İkinci bölümde daha fazla şey falan toplamaya çalış. Ender incisi toplamaya çalışacağız. Şu an bir şeyler toplayamadık değil mi kanka? Yani onunla ikinci kanala daha değişik videolar koyacağım. Mesela ikinci kanala A T G Studio ana şeylerini koyacağım. Evet, kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.